Özlem Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Selamlar Eda Hanım.
Olimpos'taki kampımıza katıldınız. Zaten ikinci seviye uygulayıcımızsınız. Bu zamana kadar hayatınızda neler değişti, neler yaşadınız bizimle paylaşır mısınız?
Valla ilk önce sizden bahsedildi, arkadaşım tarafından bahsedildi.
Evet.
Ben normalde Ankara'da yaşıyorum ama sizi tanımak için, yani bir an önce size ulaşabilmek için biliyorsunuz İstanbul'a geldim. İlk önce, ilk eğitimde sizleri tanıdım.
Evet.
Değişik bir şey.
Evet.
Çünkü ben bir sene Hindistan'da kaldım. Gerçekten arayış içindeyim. Yani 15 yıldır bu işlerin içerisinde büyük bir arayış içerisindeyim. Değişik türden meditasyonlar denedim. Tibet olsun, Hindistan olsun, işte Asya'nın bazı ülkelerinde de bulundum bu konuda.
Evet.
Fakat enteresan bir şey, yani sizdeki hani kuralların olmaması, hiçbir sınırın tanınmaması, hiçbir şeyin yani sorunun olmadığı gibi cevabın da olmayacağını ve her şeyin olura bırakılması gerektiğini çok güzel öğreniyorum diyeyim. Öğrendim diyemeyeceğim.
Deneyimlemeye başladınız.
Deneyimlemeye başladım. Hani çünkü kafamda sürekli yani bilimsel bir insan olduğum için, doktorum ben, anestezi uzmanıyım. Hep kafam nedense bilimsel olarak çalışıyor, matematiksel olarak çalışıyor.
Evet.
Bilimin olmadığı şeyler pek ilgilendirmez beni, ayağımı yere bastırmaz. Fakat hani her düşünceleri, hani zihnimde sürekli sorular olur normalde. O soruların ötesine gitmeyi, ona bir adım olmayı tercih ettim. Yani enteresan bir şey. Bazı şeylerin sorgulanmayacağını ve bunu deneyimle ortaya çıkacağını öğrenmeye başladım. Bu benim için çok güzel bir açılış oldu.
Evet.
Hatta ikinci level'da siz bana şey verdiniz, böyle işte çakralardan filan. Çünkü çakralar normalde deneyimlenmeden bilgilerle anlatılabilecek bir şey değil. Yani biz istediğimiz kadar kitap okuyalım.
Evet.
Yani okuduğum kitabın ya da öğrendiğim şeylerin hiçbir öneminin olmadığını, bilginin şu an sıfır olduğunu anlamaya başladım. Yani o bilgiler bile bir nokta bir şey. Çünkü siz imkansız, yani sonsuzluğa kendinizi bırakıyorsunuz. Aslında bunu söylerken de hadi be filan diyebilirsiniz ama gerçekten yani bilginin ötesinde bir şey bu. Bunu deneyimle yaşayabileceğiniz, yani bunu biliyorum.
Deneyim, bilginin ötesinde deneyim vardır çünkü.
Hindistan'daki hocam bile hep şey der, practice, practice, practice. Sadece pratik yaparak bunu deneyimleyebilirsiniz. Yani bunu siz çok güzel bana yani öğretiyorsunuz. Bunu bana öğretiyorsunuz.
Yani düşünmeden pratikle bu işin olabileceğini ve bunun üzerinde gidilebileceğini, adımların çok güzel atılabileceğini, yere basılıp hem bu dünyada hem de ruhani, yani bir bütün olarak var olabileceğimizi çok güzel tanımladınız. Gerçekten sizinle olmak, bir kere sizin yanınızda olmak çok güzel. Yani hocama anlatılan ve hocama sorduğum her soruda aldığım cevaplar aslında beni bir adım daha öteye, yani bir adım daha kabımın dışına çıkmasını sağladı ve sağlıyor da. Yani ona kafamdaki sorular giderek azaldı ve o soruların azalmasına rağmen hala bir soru geldiğinde hocama gittiğimde, Tolga Hoca'ya gittiğimde sınırsız bir şeyin olabileceğini gördüm.
Evet.
Yani belki arayışım buydu 15 yıldır ve bu arayışımın kendi ülkemde olması benim için gurur verici bir şey.
Evet.
Gerçekten çok gurur verici bir şey ve bunun yani kendimi merak ediyorum. Sonucu merak ediyorum. Yani belki sonuç da olmayacak ama kendi potansiyelimi ve bu potansiyeli nasıl kullanabileceğimi dört gözle bekliyorum aslında. Herkesin bir yolculuğu farklıdır. İşte benim yolculuğum da kendimi merak etmek.
Ne mutlu.
Valla sizi kucak dolusu, ne diyeyim, kucak dolusu da yetmez ama sizi kocaman sarılıyorum, kocaman öpüyorum. Çok tatlısınız.
Biz de öyle.
Ortam burası mükemmel. Yani kamp ailemle geldim. Hatta 14 yaşındaki kızımı da getirdim. Eşim de çok mutlu, kızım da çok mutlu. Yani kızımda inanılmaz değişiklikler biliyorsunuz. Buluğ çağında olan çocukların ufak tefek hani hormonal problemleri olur ama buradaki değişimi gördükçe de o açıdan, yani kendi ailem açısından da çok mutluyum. Yani siz kucak açtınız. Bu kadar sevgi dolu ortamın içerisinde olmak mükemmel bir şey. Sizleri çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz. İyi ki geldiniz. Ailenizi de çok sevdik, sizi de çok sevdik.
Aynen.
Sizinle olmak çok güzel.
Valla kocaman öpücükler veriyorum size.
Biz de öyle. İyi ki geldiniz.